Duayla yeni bir gastronomi anlamında Yamaner ailemiz olarak bir başlangıcı yapmanın heyecanına ortak olduğunuz için ailem adına sizlere gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bir davetiye yapmadan böyle dostlarımızla bir arada olmak çok daha anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Üniversitemizden, akademisyenlerimizden, Mengen'den özellikle doçent doktor Osman Çavuş, Ankara'dan Kadir Demirci şeflerimiz, onların danışmanlığıyla hem yöreden lezzetlerden oluşan hem de gençlerimizin ve Z kuşağının da aileleriyle keyifli anlar geçirebileceği menüler oluşturmaya gayret ettik. Hizmet kalitemize göre fiyatlarımızı da genelde yayılabileceğine inandığımız paylaşım menülerimiz de var. Tabii ki ekonomik olarak her tarafta zor bir süreçten geçiliyor ama bu anlamda mümkün olduğu kadar gençlerimizi de Bolu'ya gelen turistlerimizi de bir arada oluşturabilecek konsept planlamaya gayret ettik. Sizleri de aramızda gördüğümüz için çok teşekkür ediyorum.
İnşallah hayırlı olur hepimiz için. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var.
Hayırlı kazançlar ihsan eyle, bol ve bereketli kazançlar ihsan eyle. Onun yanında da bizlerin durmayı, ona destek olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.